Tek bir kamera ile çevrenizi mükemmel bir şekilde haritalandırabileceğinizi hayal edin. Üstelik gerçek zamanlı. İşte karşınızda MASt3R-SLAM, görsel haritalamayı kökten değiştiren bir sistem. Imperial College London'daki araştırmacılar tarafından geliştirilen MASt3R-SLAM, son teknoloji bir monoküler yoğun SLAM sistemi. Tek bir kamera kullanarak yüksek kaliteli derinlik haritaları oluşturuyor ve hareketleri olağanüstü doğrulukla takip ediyor. Geleneksel SLAM sistemleri gerçek zamanlı yoğun haritalama konusunda zorlanırken, MASt3R-SLAM derin öğrenme ve optimizasyon teknikleriyle çok daha detaylı ve hızlı üç D modeller üretiyor. Bu da robotik, artırılmış gerçeklik ve otonom sistemler için büyük bir atılım. C V P R iki bin yirmi beşte sunulan bu yenilik, makinelerin dünyayı algılama biçimini değiştirebilir. Daha fazlasını keşfetmek için GitHub üzerinden projeye göz atın ve mekansal zekanın geleceğine adım atın. Daha fazla yapay zeka yeniliği için takipte kalın.